Çok hızlı bir giriş yapacağız şimdi sizlerle beraber, temponuzla beraber samba yapıyoruz. Hazır mıyız? Vem Magalenha Rojo, traz a lenha pro fogo, vem fazer a maçã. Hoje é um dia de sol, alegria de coió, e pro tiro renão. Vem Magalenha Rojo, traz a lenha pro fogo, vem fazer a maçã. Hoje é um dia de sol, alegria de coió, e pro tiro verão. D, T, D, T, I, T.
Başlayabiliriz artık.
E acabo do lado do carro do Tapatia, pra cantar essa bom dia, pra senhora se lembrar. Você tempo vira e via pra casa, como vira, barriga outra filha pecchia. D, T, D, T, I, T.
Ben birçok tarzı söyleyen bir şarkıcıyım.
La tierra te da el medio del alma cuando tú no estás.
Sahne nefes almak, <laughs> ya şey, e, yaşamak, nefes almak, e, mutluluk tam anlamıyla e, her zaman olmuyor tabii bu ama genellikle tam anlamıyla deşarj olma, tatmin olma, e, ben yine.
Gülmüyor yüzüm, hayat zor oldu. Güller susuz kurudu soldu. Tövbe ettim gene bozuldu. Yüreğim yanar, mazeretim var. Asabiyim ben. Mazeretim var, asabiyim ben.
Yapmak istediğim şey hep zaten şarkı söylemekti.
He ain't no shoe shine, he got toe jam football, he got monkey finger, he should go, Coca-Cola, he say, I know you, and you know me, you know me. One thing I can tell you is you got to be free. Come together right now, oh yeah, over me.
Yapmam lazım, bir albüm çıkarmam lazım, devam etmem lazım diye düşünüyor. Halbuki bence önemli olan kendini ifade etmeyi başarabildiğin anda bir albümü yapmaktır. Çünkü albüm kolay bir şey değil, hakikaten özel bir şey. Bir şey bırakıyorsun.
Well, there's about, there's something evolving. Whatever may come, the world keeps revolving. They say the next big thing is here, that the revolution's near. But to me it's